Herkese merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Harmoni oyununu inceleyeceğiz. Ama masada gördüğünüz gibi farklı konuklarımız da var. Bunlar ne diyecek olursanız bunlar Longpack Games firmasından bana gelen tasarım kitleri. Bunların değerlendirmesini, incelemesini ayrıca detaylı olarak yapacağım. Ama bunlar neden masada var diyeceksiniz. Arkadaşlar Harmoni Board Game Geek'te özellikle son yılların çok popüler olan bir oyunuydu ve şu anda abstract strateji yani soyut strateji kategorisinde ikinci sırada Cascadia'nın tahtını sallayan oyun arkadaşlar ve iki bin yirmi dört yapımı. Bu oyunun üreticisi olan firma ise Longpack Games arkadaşlar ve biliyorsunuz ben bir kutu oyun tasarımcısı olarak materyal kalitesini çok önemsiyorum ve e, ister ki gönül Türkiye'deki üretilen tüm oyunlarda da bu materyal kalitesini iyi firmalarda e, olduğu gibi yakalayalım bakalım. Şimdi Longpack Games firmasının kutularını bir kenara ayırıyorum öncelikli olarak. Şimdi Harmoni oyunumuz e, bu Libellud firmasının arkadaşlar Fransız menşeli olması lazımdı. E, bilinen oyunları işte Dixit falan var, başarı yakalamış büyük oyunlarından. E, onun üreticisi olan firma Türkiye'de de e, Davinci Board Game firması bu oyunu Türkçeleştirerek, yerelleştirerek e, getirmiş durumdalar arkadaşlar. Yani ben şimdi kutunun dışına baktım öncelikli olarak. Hoş güzel bir kare kutusu var. E, Çin'de üretilmiş diye şurasında bir yerinde yazıyordu. Üreten kişi zaten muhtemelen Longpack Games firması arkadaşlar. E, Türkiye'de yani şimdi bazen böyle kutu oyunu sektöründe şeyler olabiliyor. Yerelleştirilip yerli üretim olan oyunlar da olabiliyor. Gönül ister ki tüm oyunlar e, o şeyde olsun, materyal kalitesinde olsun ama işte maalesef e, özellikle yani sofistike bazı şeylerin üretiminde e, birazcık işin e, şeyi var. Öğrenme eğrisi süreci var arkadaşlar. Neyse biz bugün şimdi oyunumuza bakalım. Harmoni oyunu dediğim gibi Board Game Geek'te iki bin yirmi dört yılında çıkmış ve çok büyük bir sükse yapmış bir oyun arkadaşlar. E, ve abstract stratejide e, şey olarak soyut strateji kategorisinde ikinci durumda. Şimdi bir kere ben kıyaslama olarak baktım. Cascadia demişken e, şey olarak e, Cascadia'nın kutusundan bir tık daha küçük ama çok tatlı güzel bir e, şey var. Kare e, şey var. Kutusu var. Şimdi kenarlarında aslında e, ben şeyi daha çok seviyorum. Shrink wrap denilen böyle direkt olarak naylonla sarılmış şeyi naylonunu kesip de açıyorsunuz. Bu yapışkanlar bazen birazcık e, iz bırakabiliyor falan ama çok büyük sorun da değil. Şimdi ilk defa kutumuzu açıyoruz. Vallahi benim çok merak ettiğim bu oyunda arkadaşlar. Bu oyunda neden diyeceksiniz? Bir kere e, şey de adını siz söyleyin onun. Biliyorsunuz kendi geliştirdiğim, uzun süredir üstünde çalıştığım, ayrıntıları üzerine birazcık bu aralar kafa yoramıyorum maalesef yoğunluktan sebeple ama Shigemoto isimli bir oyunum var ve soyut strateji kategorisinde e, gelecekte umuyorum ki e, güzel noktalara gelecek dünyada da Türkiye'de de ama e, haliyle insanın rakiplerini de tanıması, bakması lazım. Şimdi soyut strateji deyince bu işin en eskisi satranç, en yenisi, en popüleri Cascadia, iki numarası Harmoni. E şimdi bunu da tanımamak olmazdı.
Bunu açacağız, inceleyeceğiz, bakacağız. Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu videodaki bu içerik ürün e, benim kendi e, paramla alınmış bir üründür. Herhangi bir şekilde hediye vesaire değildir. E, bir sponsorlu içerik değildir. Şimdi bakalım. Güzel bir kutu e, açılışı bizi karşılıyor gibi. Bir kere yani ben bu an bu videoda gameplay vesaire falan filan e, çekmeyeceğim arkadaşlar. Tamamen materyal kalitesi bakımından e, alıcı gözle bakacağım arkadaşlar. Bir kutu oyununa e, sadece materyal ve şey komponent bakımından bakıyoruz arkadaşlar şu anda. Ya bir kere şu anda direkt olarak hazır kesilmiş bir pon, e, şey punch boardlar karşımıza çıktı ve üstünü direkt olarak linen filişi yapmışlar. Keten bir e, dokusu var. Videoda ne kadar anlaşılabiliyor, yansımayla belki anlaşılabilir bilmiyorum ama oyunun kutusunu bir e, ayıralım kenara. Yani güzel ve kaliteli görünümlü bir e, oyun masası tahmin ediyorum bu. Bu ikisi birleşiyor olması lazım. Bu arada Harmony'nin gameplay'ine dair hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. Nasıl oynanır, ne yapılır, ne edilir hiçbir fikrim yok. Tamamen benim için de özgün bir deneyim olacak. Nasıl bir şey olduğu hakkında bakalım. Şimdi karşımızda neler var? Karekod olan izleyerek öğren yazan bir e, kural kitapçığı çıktı. Tahmin ediyorum ki jenerik on altı sayfalık bir kural, kural kitapçığı mı? Yok, on bir on iki sayfalıkmış. Güzel kuşe kağıda basılmış. E, tasarımcı notu olarak şurada bir tasarımcının e, notu var arkadaşlar. Evet. Johan Benvenuto oyun tasarımı olarak Johan Benvenuto'nun oyunu arkadaşlar. Harmoni oyunu. Şöyle genel olarak bir kural kitapçığına bakayım. Valla renkli ve hoş bir oyun bizi bekliyor gibi bir his var içimde. Çok güzel özenilmiş ve e, kaliteli bir kuşe kağıda basılmış. Yani inanın şimdi bunların ne önemi var diyeceksiniz ama ya para veriyorsun sonuçta buna. Yani her oyunun belli bir parası var, öyle değil mi? Sen bugün bir dijital oyun satın alsan da, bir kutu oyunu alsan da yap, verdiğin paranın karşılığını almak istiyorsun. Şimdi ya bunlar çok mu önemli? Şunu sen gidip de bir A dört kağıda bassan olmaz mı diyebilirsiniz. Doğru olabilir ama ya en azından ne bileyim yani ben mesela bunu birine hediye edecek olsam, kutu oyunu hediye edecek olsam ya premium bir hediye almak isterim ben mesela, tamam mı? Alacaksam da bir çocuğa, bir gence hediye alacaksam da. Ya şimdi bakıyorsunuz piyasada mesela e, pek çok düşük kalite oyunlar da var. Daha böyle nasıl diyeyim e, ya daha budget oyunlar da var. Klon oyunlar da var. Klonu pek tasvip etmiyorum açıkçası ama e, olmaz değil, tamam hediyedir alırsın falan ama ya yine de yani insan bir böyle şey arıyor, kalite arıyor yani. Sen bugün bir bilgisayar oyunu alsan da, telefonuna bir paralı oyun indirsen de onda da aynı şey yani. Yine de bir kalite beklersin. Evet, kaliteli bir e, kural kitapçığı bizi karşıladı diyebilirim. Genel olarak biraz detaylı ve kapsamlı bir oyun gibi duruyor.
Bakalım neler bizi karşılıyor. Bir adet bez çanta. Ee, direkt olarak vallahi direkt olarak şeyden, pamuklu bir şeyden dikmişler gibi. Üzerinde bir logo vesaire falan yok. Cascadia'da hatırlıyorsanız logo vardı ama ya çok da önemli mi değil yani. İçine, torbanın içine atıp da bir şeyleri karıştırıyorsan e, çok aramaz yani bu. Önemli değil arkadaşlar. Mesele o değil. E, ama bakalım bizi neler karşılayacak başka. Şimdi burada vay anasını güzel bir ahşap şeyler var. Şimdi ahşap parçalar birazcık kutu oyunu sektöründe işin maliyetini artıran şeyler arkadaşlar. Ee, direkt olarak bayağı custom kesilmiş. Tam yuvarlak değil. Ee, özel bir kesim yapmışlar. Ahşap şeyler. Oo, bu ne? Ne diyor ya? Recyclable L D P E. Ne demekse bilmiyorum ama geri dönüştürülmüş ahşap falan olabilir diye tahmin ediyorum. Ya firmalar tabii bunları da önemsiyor. Longpack Games sanırım e, bu konularda falan biraz çalışma yapan bir firma olması lazım. Bu arada Longpack Games'in e, bize yolladığı tasarım kitlerinde arkadaşlar onları en kısa sürede bir inceleme videosu da yapacağım. Yani gerçekten şöyle ben bir kabaca baktım. Spoiler da vermek istemedim. Kendime de sizlere de ama e, çok derinlemesine incelemedim. Bakalım. Çok güzel bir hediyeler var gibi duruyor orada. Onları inceleyeceğiz. Şimdi burada takım takım renk renk e, belli ki şeyler var. Ahşap pullarımız var, tokenlarımız var. Kaçar tane var ya? Yani gerçekten e, premium bir oyun şeysi var arkadaşlar şu an itibariyle. E, bakalım burada ne var? Bir adet herhalde puanlama şeysi mi bu? Puanlama e, koçanı yapmışlar arkadaşlar. Puanlama koçanımızı da şuraya kaldırıyorum. Bakalım burada ne çıkacak? Güzel bir güzel bir cardboard tray yapmışlar arkadaşlar. Yani kaliteli kartondan yapmışlar. Evet. Vallahi gerçekten kalın bir e, cardboard tray yapmışlar arkadaşlar. Bu ne? Vay canına. Burada ne var lan? Oo. Bir dakika. Bayağı küçük ama akrilik sanırım küpler var. Bunlar herhalde bir çeşit puan token'ı falan diye tahmin ediyorum. Ee, ilginç ve renkli, güzel bir şekilde yapılmış gibi ama tabii çoluğun çocuğun e, ağzına atma riski olabilecek şeyler ama tabii ki zaten kutu oyunlarının üstünde artı üç yaş uyarısı olmayan kutu oyunu yok gibi bir şey arkadaşlar. Evet, burada beyaz ve turuncu pullarımız, şeylerimiz var, küplerimiz var. Akrilik ve e, üzerine üzerinde çeşitli renkler mi var? Şey mi var? Tekli ya. Evet, tekliymiş. Bunu da ayırıyorum arkadaşlar. Bakalım burada neyimiz var? Bir deste kartımız var. Kartları ayrıca inceleyeceğim ama şu cardboard tray benim hoşuma gitti gerçekten. Şunu birazcık daha didiklemek istiyorum. <laughs> Şimdi diyeceksiniz ki ya dayı oyunun kendisi cardboard tray değil ki, cardboard tray'e niye bakıyorsun? Ama arkadaşlar şimdi işin kutu oyunu tasarımı kısmıyla da ilgilenince insan e, bak mesela adam bunu nasıl bir ölçekte yapmış da katlamış, tasarlamış, benim gerçekten ilgimi çekti ve yani hoş bir şekilde toparlamış gibi duruyor. Neyse bakalım. Şimdilik çok böyle videoyu dağıtmayalım. Yani hakikaten çok güzel bir cardboard, cardboard tasarımı yapmış adamlar. Şunları da şuradan, vay arkadaş ya. Şunları şuraya geri geçirelim. Gerçekten güzel ve başarılı bir cardboard yapmışlar. Şimdi bunu da geriye alıyorum. Bakalım ne var burada. Hmm. Bayağı poker kartı ölçülerinden daha da büyük gibi gözüken çeşitli kartlar var ve kartların genel olarak kesimini beğendim. Gayet güzel, hatasız, e, gıcır gıcır duran kartlar. Herhangi bir keten finish yapmamışlar arkadaşlar ama e, bakalım nasıl kartlar var. Bunlar ne? Bir çeşit ayı kartları. Bunlar neymiş? Hmm. Herhalde çeşitli şekiller var ve de e, bunlar puanlama kondisyonlarımızdır diye tahmin ediyorum. Üstünde şeyler var. E, pulların yerleşimi ve puanları falan yazıyor. Güzel illüstrasyonlar yapmışlar. Oyunun görseline çalışılmış gözüktüğü kadarıyla. Gerçekten tatlı ve güzel bir görsel var. Şunlar neymiş ya? Burada bir de ayılar var, şeyler var. Hmm. Bayağı gerçekten bu oyunun görsellerine çalışılmış arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ee, yani şeyden çok daha fazla. <laughs> Öyle söyleyeyim. Cascadia'yı bu arada gömüyor gibi olmayayım. Cascadia'yı bu aralar aşırı oynuyoruz eşimle. Ee, gerçekten e, başarılı bir oyun. Randy Flynn'in oyunu ama yani bu oyun benim gerçekten merak ettiğim, çok merak ettiğim bir oyundu. Çünkü e, ya tasarım yaptığım bir alandaki bir numara, iki numara, üç numara bunlar tabii ki senin için önem arz ediyor. Bir de yani e, insan bazen böyle hem bir ilham alıyor hem bir böyle ne bileyim bu adamlar neyi doğru yapmış da bu başarıları yakalamış, birinci olmuş, ikinci olmuş falan, onları merak ediyorum ben mesela. Yani burada bakıyorum, bakın gerçekten güzel görselleri olan, tatlı görselleri olan bir oyun tasarlamış gibi duruyor adamlar kartlarda. Ha, yani sadece belki ufak bir kusur olarak ne olabilirdi? Bu kartları karıştırmak gerekiyor mu bilmiyorum ama e, keten finish, linen finish denilen e, olay, <clears throat> olayı yapmamışlar arkadaşlar. Ya bu çok mu önemli? Değil. Ne yönden önemli? Eğer ki bu kartları karmak gerekiyorsa önemli. Gerekiyor mu gerekmiyor mu bilmiyorum. Oyunun kurallarını, kitapçığını daha okumadım ama e, şey de önemli arkadaşlar.
E, linen finish olduğu zaman kartlar çok daha güzel karılıyor. E, oynarken, şey yaparken. Bakalım, en sevmediğim kısma geldik. <laughs> Onu başarıyla yaptım. Evet. Desteği geri toplamak. Ben şu şekilde toplamayı çok seviyorum. Siz nasıl seviyorsunuz bilmiyorum ama bana bir yazın. Bunu yorumlara yazın. Ben de kutu oyunumu toparladığım zaman her zaman kart destesini bu şekilde şu orijinal paketiyle e, paketlemeyi seviyorum diyorsanız e, bir like atın. Sevmiyorum diyorsanız da yorumlara yazın yani. Ben bunlarla uğraşmıyorum dayı deyin. Evet, deyin ki bizim kanalımızda da içeriklerimiz e, daha fazla kutu oyunu seven insanlara ulaşsın. Evet arkadaşlar, kutumuzu yavaş yavaş toparlayalım. Geri şey yapalım. Güzel bir kutu açılışı deneyimi verdi bana ve gerçekten materyal kalitesi bakımından fiyatını hak eden bir oyun gibi duruyor arkadaşlar. Ama oynanış kalitesi bakımından, oyun zevki bakımından ne vaat ediyor hiçbir fikrim yok. Denemek için sabırsızlanıyorum ama tabii o bu videonun konusu değil. Öncelikli olarak oyuna birazcık çalışmam, bakmam lazım. Ee, ama e, onlar sonranın konusu arkadaşlar. Şuraya da paketleyelim bunları, yavaş yavaş son kapanışlarımızı yapalım. Neler vardı ya? Şimdi ben de resmen parça artıran usta gibi oldum. Ee, <laughs> evde bazen bir şeyleri tamir etmeye çalışıp da ufak tefek parça arttı mı? Hanıma bakarak diyorum ki gülüyorum böyle, yine parça artırdım falan. Hiç şaşırmadım diyor tabii. Ee, oluyor bazen böyle şeyler arkadaşlar. Ustalığın şanındandır değil mi yani? Toparlıyorsan ediyorsan bazen parça artırırsın. Dersin ki ya bunu yapan mühendis fazladan koymuş yani, ne gerek var dersin, <laughs> çıkarır atarsın yani. Bu, bu işin şanındandır. Evet. Şimdi şunları da toparlayalım. Bunlar neymiş ya? Aha, çantayı yere, yere düşürdük. Evet, toparlayalım bakalım arkadaşlar. Şöyle şunu atalım. Şu arkadaşlarımızı atalım. Ulan kutu sıfırından daha hacimli bir hale mi geldi istemeden? Neyse, böyle yapmayalım o zaman. Şunu atalım önce. Şu güzel bir base olsun bizim için. Şöyle yapalım. Bir dakika ya. Biz bunu başka yerden mi almıştık acaba? Hatırlayamıyorum. Kumaşı bizim buradan almış olma ihtimalimiz var mı? Ha evet, kumaşı buradan almışız bak. Kumaş katlıymış ve buradan çıkmış. Bu buradaymış. Bunlar da bu şekilde, şöyle mi? Şu şekilde olsun. Şuraya sıfıra sıfır ayarlayalım. Kutumuzun kapağını da alalım. Bu arada kapağı bile incelemedik ama güzel bir şekilde e, monte edilmiş. Tok duran bir karton kapağı var. Ve e, üretimin genel kalitesi ve kapanması bakımından da güzel bir şekilde üretim yapmış Longpack Games. Ama dediğim gibi arkadaşlar, yayıncı firma Libellut firması, Türkiye'ye getiren, Türkçeleştiren firma da Davinci firması. Bu firmalara da tabii ki teşekkür ediyoruz diyelim ve bu videoyu burada kapatalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Güle güle.